Bir ülkenin rezervi ekonomik güvenliği için tuttuğu değerli varlıklardır. Dolar, altın gibi. ABD ise bu geleneği dijital çağa taşıyor. Artık Bitcoin ve bazı kripto paralar da rezerv varlıklar arasında. 2025 Mart'ta kurulan Stratejik Bitcoin Rezervi şu anda yaklaşık 200 bin Bitcoin içeriyor. Bu rezerv sadece suçlulardan ele geçirilen varlıklardan oluşmuyor. Doğrudan satın alımlar, eyalet girişimleri ve dijital varlık projeleriyle büyüyor. Mesela Texas 10 milyon dolarlık kendi Bitcoin rezervini oluşturdu. Circle gibi şirketler ise ABD hazinesiyle uyumlu dijital varlık bankacılığı için başvuruda bulunuyor. Bu rezervler hem küresel finans sahnesinde ABD'nin dijital üstünlüğünü pekiştiriyor hem de geleneksel finansal risklere karşı yeni bir güvenlik katmanı sunuyor. Bu rezerv ABD'nin finansal dünyadaki rekabet gücünü artırırken dijital ekonomiye uyum sağlama çabasının da önemli bir parçası olarak karşımıza çıkıyor.